Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Kep'e hoş geldiniz. Ufak bir duyuru yapmak için buradayım. FIFA on beş Fenerbahçe ile Zorlu Hedefler serisini takip eden arkadaşlara kötü bir haberim var. Çok büyük bir şanssızlık. Ee, başımdan aşağı kaynar sular döküldü. O derece. Hayata küstüm. Yani sinirimden zor tuttum kendimi. Ne oldu diye sorarsanız arkadaşlar, yüz on üçüncü bölümdeyiz. yüz on üçüncü bölümü oynadığım sırada maç bitti. Tamam mı arkadaşlar? Maçı oynadım. Maç bitti. Tam bu puan ekleme bölümü var ya. Maç bitti. Hakem düdüğü çaldı. Olaylar bitti. Ee, puan ekleme bölümü geldiğinde ana menüye dönmeden önce puanınızı ekliyor veya kalan maç sayınızı yazıyor. Altını verdiği bölüm var ya. Orada arkadaşlar oyun hata verdi. Bembeyaz bir ekran. Şok oldum ne oluyor diye. Kapatmak zorunda kaldım. Kapattım oyunu. Bir baktım kayıt yaptığım program da hata vermiş. Yani aslında kayıt yaptığım programdan kaynaklanan bir sorun oyunu da kapatmış. Hepiniz tarafından merakla beklenen bir bölümdü. Çok kişi mesaj attı. yüz on üç, yüz on üçüncü bölüm bekliyoruz. Ne zaman yayınlanacak? yüz on üç ne zaman gelecek? Ben bütün hayatımı o bölüme göre ayarlamıştım. Akşam erken saatlerde e, bilgisayarın başına geçtim. Anlatmak istediklerimi anlattım. Aslında şöyle bir şey var. Oyuna başlarken maç aratma bölümüne kadar olan bölüm, oyuna başladım. Sizleri selamladım. Maç aratmaya kadar arkadaşlar bütün kayıt mevcut. Maç aratmada bir yarım saat zaman kaybettim. Çünkü karşıma gelen bütün rakipler hep iki çubuk, bir çubuk, turuncu, kırmızı rakipler geliyordu. Artık kaydı durdurup sorunu aramaya koyuldum. Yarım saat sonra G T A'yı indirdiğimin farkına vardım ve laptop'taki bağlantıyı kapattım. Ondan sonra tekrardan açtım kaydı. Bunu söyledim. Rakibi arattım, buldu, maça girdim. Yani ilk bölüm var. Kaydı elimde. İkinci bölüm tekrar kaydı başlattığım andan itibaren olan kayıt maalesef şu anda yok elimde. Nasıl yok? Ee, dosya var. Aslında iki gigabaytlık bir dosya var elimde. yirmi küsür dakika olması lazım. Yalnız bu M P dört dosyası, H iki yüz altmış dört kodekli M P dört dosyası program kapandığı için arkadaşlar video kaydını durdurmadan kapanıyor. Yani elimde iki gigabaytlık dosya var ama hiçbir şekilde açamıyorum. Ne Convert programları açıyor, ne montaj yaptığım Adobe Premiere açıyor, ne başka programlar açıyor, ne V L C açıyor, ne GOM açıyor, ne Media Player açıyor. Yani videoya ulaşamıyorum. Elimde iki gigabaytlık dosya var fakat bu dosyayı yürütemiyorum, çalıştıramıyorum. Sizden ricam, bilgisayar konusunda, yazılım konusunda, donanım konusunda vesairede bilgili olan arkadaşlar varsa lütfen bana yardımcı olsunlar. Bu videoyu kurtarmanın yolu var mıdır? iki gigabaytlık bu dosyayı Düzgün kapatılamayan bir video dosyası. Programın hata vermesinden dolayı. Bunu kurtarabilmenin yolu var mıdır? Birçok program denedim. Denediğim programlarda yorumlara yazarım. Olmadı. Maalesef olmadı. Ama bilgisayar çağındayız. Yani bu, bu dosyayı kurtarmanın bir yolu mutlaka vardır. Lütfen bilen varsa yorumlarda veya Facebook Kırmızı Kep sayfasına mesaj atsınlar. Yardımlarınızı bekliyorum. Onun dışında maçın sonucunu elbette size söylemeyeceğim. Kazandım mı, kaybettim mi, berabere mi kaldım? Ne olduğunu söylemeyeceğim. Henüz daha iki maçımız var arkadaşlar. Lütfen yorum olarak şunu atın. Şimdi ben Division bire çıkmış da olabilirim. O maçta. Berabere de kalmış olabilirim. Kaybetmiş de olabilirim. Ama ne olursa olsun sonuçta iki maçımız var. Değil mi? İki maçımız var. Serinin heyecanını kaçırmamak için size seçenek sunuyorum. Ee, puan durumunu göstermeden yüz on üçüncü bölümü tekrar çekeyim mi? Yani hiçbir şey olmamış gibi Division bire çıkma mücadelesi yapıyormuşuz gibi. Sonuçta iki maçımız var. Şöyle demek istiyorum. Bir maç daha yapacağım. Ee, puan durumundan habersiz Division bire çıkma maçım olacak bu benim. Gol attığım zaman Division bire çıkıyorum gibi sevineceğim. Atamazsam arkadaşlar son maçımız. Çıkmak zorundayız. Yani <laughs> bilmiyorum, anladınız siz. Serinin heyecanı kaçmasın diye öncelikle biraz bekleyeceğim. Bu videoya ulaşabilirsem arkadaşlar bu videoyu kurtararak yayınlayacağım. Ama kurtaramazsam seriye bir şekilde devam etmemiz lazım. Ya da yorum atın. Abi çıktın mı, kaldın mı? Ya da çıktın mı veya çıkmadın mı? Size bunu söyleyeyim mi? <laughs> Yazın işte bir şeyler arkadaşlar. Canım çok sıkkın. Yemin ediyorum bak yüz on iki bölüm oynadık arkadaşlar. yüz on iki bölümdür kayıtlarda hiçbir sıkıntı olmadı. Tarihimizin, serinin en önemli maçında maalesef oyun hata verdi. Dünyam başıma yıkıldı ya. Ya bu, bu dertleşme videosu. Derdimi anlatıyorum size. İçimi döküyorum. Gerçekten canım çok sıkkın. Ne yapacağımı bilmiyorum. Lütfen yardımcı olun. Yorum atın. Ne yapabilirim? Sizden yorum bekliyorum arkadaşlar. İsterseniz maça kadar olan kısmı yine böyle on dakika zaten. Onu yayınlayabilirim. Coşkuyla girdiğim. Veya onu e, bu az önce bahsettiğim maçı yapmadan önce ona montajlarım. Onunla beraber o maçı yapmış olurum. Bir yorum atın arkadaşlar. Ne, ne düşünüyorsunuz? Gerçekten çok zor durumdayım. En önemli maçımız güme gitti. İnşallah kurtarırız da yayınlarım. E, lafı daha fazla uzatmayayım. Üzüntümü dile getirmek istedim. Başka da bir şey söylemek istemiyorum. Ben şimdi gidiyorum. Çalışacağım. O videoyu tekrardan kurtarabilir miyim diye çalışacağım. Uğraşmaya devam edeceğim. Umarım olur arkadaşlar. Olmazsa çok üzülürüm. Gerçekten çok üzülürüm. Lütfen yorum atın. Ne yapmam gerekiyor? Lütfen yorum atın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Müthiş bir gol Alper Potuk. otuz metre, yirmi beş metre, yirmi metre ne olursa olsun doksana taktı Alper Potuk. Hayata döndürdü bizi. Sen hiç işerken öldün mü? Aman aman aman.
Al bunu, al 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 al. Daha fazla bağıramam arkadaşlar. Yoksa bina ayağa kalkar. Bu gole nasıl tepki vereyim ben? Ne diyeyim bu gole ben? Ne söyleyeyim bu gole ben?